Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yirmi beş otuz bir Aralık arasında sevgili aslanları neler bekliyor? Arkadaşlar klasik üç tane kart açıp sizler için elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Sevgili aslanlar, direkt güçlü arkam ve yani İmparatoriçe çıktı arkadaşlar. İmparatoriçe de nedir? İşte kar mı dersiniz, bolluk mu dersiniz, refah mı dersiniz? Ekstradan da arkadaşlar e, bu kart moda ve e, tasarım, stilistlik ve tarımla uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Nedenini de e, en son sonunda açıklayacağım yani. Arkadaşlar bu dönem sizin için e, gerçekten keyifli bir dönem. E, her şeyin yolunda gitmeye başlayacağı ve hatta çok daha iyiye gideceğini sembolize eder aslında İmparatoriçe. Ekstradan da güzelliği sembolize eder bu dönem. Kendi üstünüze çok daha fazla düşmeye başlayacağınızı sembolize eder. Ekstradan da bir takım güzellikle alakalı e, ufak tefek e, operasyonlar yapabilirsiniz bu dönemde. Ayrıca da e, çocuk sahibi olmak isteyenler için de e, doğurganlığın had safhada ol, olduğu bir dönemi sembolize eder ve e, yeni bir takım başlangıçları sembolize eder. Aynı zamanda İmparatoriçe kartı sevgili arkadaşlar. E, neden e, sanat, e, işte stilistlik, e, moda, ekstradan tarımla uğraşan arkadaşlar için iyi bir karttır? E, çünkü yaratıcılığı aynı zamanda, çünkü doğurganlık bir şeyi e, annelik diyeyim, yani bir şeyi dünyaya getiriyor, bir şey yaratıyorsunuz. Dünyaya getiriyorsunuz. E, çok farklı yeni orijinal fikirler e, bulabileceğiniz bir dönem arkadaşlar. Tarım konusunda da bakın zaten e, hasadı görüyor musunuz? Ne kadar bereketli ve etrafını. E, o yüzden de e, tarımla uğraşan arkadaşlar için de bu dönem hasatlarının çok daha verimli olacağını e, sembolize eder. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili aslanlar için. <clears throat> Arkadaşlar e, ay kartı Ay kartı normal şartlarda hani e, birisi bana bana büyü yapılmış mı veya yapılmamış mı diye sorsa ve ay kartı çıksa arkadaşlar, ben direkt derim ki evet bir şeyler var. Ama bu sadece tabii ki de büyü değil. Büyü yani hani inanana birazcık da psikolojik enerji e, ile alakalı bir şey olduğu için yani inanırsanız kötü enerji size gelir. E, böyle bir şey var. Fakat e, normal anlamda da e, nedir? İyi haberdir. E, bir takım şeylerin yavaş yavaş e, gelişeceğini sembolize eder. E, annelik içgüdünüzün bu dönem e, çok yüksek olacağını sembolize eder arkadaşlar. E, bu dönem e, gizli bir takım işlerin ortaya çıkabileceği bir dönem olarak da işaret edilebilir. Ay kartıyla beraber bizlere arkadaşlar yaratıcılığımızın had safhada olacağı bir dönemi sembolize eder arkadaşlar aynı zamanda ve e, bazı durumlarda da ikilemde kalabilirsiniz arkadaşlar cevap konusunda. Neden? Çünkü ay kartı netliğin tam tersine dumanlı görüntüyü sembolize eder arkadaşlar. Yani bazı konularda tam bir böyle hani e, şey yapamayabilirsiniz. Önünüzü çok temiz bir şekilde göremeyebilirsiniz. Yani hani buğulu görüntü olur ya, buğulu görüntü gibi düşünün. Aa, fakat e, şöyle de bir şey var arkadaşlar. Kart bize şunu der. Eğer tam bir netlik yakalayamıyorsan acele etme karar vermek için. Bir adım geri çık. Bir bak. E, ondan sonra kararını ver der bizler için sevgili aslanlar. Hadi bakalım sevgili aslanlar için son kartımız. Vay arkadaşlar, kılıçların ası. Yani kılıçların ası, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ne demiştik? Aslar e, önündeki ve arkasındaki kartları iki kat güçlendiren bir karttır enerji olarak. Ve sizin çıkan kartlarınızın hepsi pozitif olduğu için bunu ikiye katlayabilirsiniz. Ve bakın arkadaşlar, şurada görebiliyor musunuz? Bir tarafta zeytin ağacı var. E, bir tarafta da e, şey ağacı var. E, zeytin dalı, bir tarafta da palmiye. Yani bu neyi sembolize ediyor? Palmiye ağacı savaşı sembolize eder. Yani eğer birisi sizinle kavga etmek istiyorsa vay onun haline bu dönemde. Fakat aynı zamanda da bir o kadar da merhametli olacağınız bir dönem. Atıyorum uzun süredir görüşmediğiniz bir kişi sizinle barışmak isteyebilir vesaire. Eğer e, birisi aslanla barışmak istiyorsa bu dönem tam zamanı, çünkü merhametin had safhada olacağı bir dönemi sembolize eder. Yeni e, Bir takım haberler alabilirsiniz. Bir takım duyumlar alabilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Bir takım yazışmalarınız olabilir iş ve aşk konusunda başlangıç kartıdır. Yeni bir şeylere başlamak için e, iyi bir dönem olduğunu işaret eder bizlere. E, yeni bir takım fikirler, düşünce gücümüzün yüksek olduğu bir dönem ve hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bir konu hakkında inisiyatif almak istiyorsanız şu an tam zamanı sevgili e, aslanlar. Yani üç kelimeyle ben size şöyle e, özetlerim bu kartı. E, yeni bilgi, zafer ve netlik arkadaşlar. Yani demek ki e, hayatınızdaki bir takım dumanlı görüntüleri de netliğe artık kavuşturacağınız bir döneme girdiğinizi işaret eder. Son noktayı zaten kılıçların ası koydu sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanlar, sizler için yirmi beş otuz bir Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir hafta geçirmenizi dileğiyle. Hoşça kalın.